Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Malum insan içtimai bir varlık. Yalnız yaşayamıyor, birlikte yaşamak zorunda toplum içerisinde. O yüzden Allahu Teala hikmetine her zaman vakıf olamıyoruz ama çok açıktır ki insanı bir anne bir babadan dünyaya getiriyor ve onun etrafında bir akrabalar silsilesi oluyor. En yakını anne, baba, kardeşler, dedeler, nineler, halalar, teyzeler, amcalar, dayılar ve sonra yeğenler, emsalleri. Bunlar içerisinde yoğrulduğumuz insanlar. Haliyle anne baba önümüzde bir rehber, bakarak onlara hayatı öğreniyoruz. Uzun bir öğrenim dönemi bu. Çocuklar çok erken yaşta öğrenmeye başlıyorlar. O yüzden aile, toplum çok önemli konular. Yani insanın ilk öğretmeni anne ve babalardır. O bakımdan anne ve babalar eş seçiminden başlayan bir dönemle aslında yuvayı eğiten insanlardır. Ve çocuklar sessiz birer öğrencidirler. Sormadan veya eleştirmeden veya takılmadan karakterleri oluşuyor. Gördükleriyle, duyduklarıyla, öğrendikleriyle. Ve insan diğer insanlara nasıl davranacağını bu aile içerisinde öğreniyor. Aile ilişkileri sağlam olan insanlar ileride de sağlam ilişkiler de götürebiliyorlar. Aile ilişkilerinde bozuk olan insanlar toplumsal hayatta da maalesef böyle bir bunalımı yaşamak durumunda kalıyorlar. Kısacası aile ve geniş manada akrabalar bizim için büyük bir nimettirler. Hayatı anlamada, yorumlamada ve yaşamada. İnsan yalnız kalamıyor. Bunlar otomatikman dostlardır. İnsan akrabalarını seçemiyor ama dostlarını seçer. Bir adım ötesinde aileden aldığı ölçülere göre yeni dostlar edinir. Böylece kendisine hayat içerisinde gerekli olan dostlukları e, bulur ve devam ettirir. O bakımdan akrabalık çok önemlidir. Akraba ilişkileri de çok önemlidir. Allahu Teala zorunlu olarak içerisinde yarattığı bu akrabalık düzenini iyi korumamızı istiyor. Nisa suresinin ilk ayeti kerimesi bu bakımdan çok dikkat çekici. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya eyyühennas, ey insanlar, ey insanlar genel anlamda, Müslümanı kafiri, hangi ırktan, hangi coğrafyadan olursa olsun ey insanlar, ittakû rabbakum, Rabbinizden sakının, korkun, saygılı olun ona karşı. Ellezi öyle bir Rab ki, halakakum min nefsin vahide, sizi tek bir nefisten yarattı, ve halaka minha zevceha, ondan da eşini yarattı. Önce Hazreti Adem, sonra da ondan eşini yarattı Hazreti Havva. Ve besse minhuma, bu ikisinden yaydı Allah Celle Celaluhu, ricalen kethiran ve nisa, birçok kadın ve erkek çoğaldılar. İnsan önce topraktan, sonra o babaya bir eş ve bu iki eşin nikahla birleşmesinden çocuklar meydana geldi ve böylece zürriyetler yayıldı gitti. Vettakullah, Allah'tan korkun. Allah'a karşı saygılı olun. Emirlerine bağlı, yasaklarından kaçının. Ellezi öyle bir Allah ki tesâelûne bihi, onunla istiyorsunuz yani. Karşılıklı birbirinizden faydalanıyorsunuz. Vel erham, ve akrabalıklardan da rahim. Yani buradaki vav atıftır, yukarıya vettakullah'a gidiyor. Akrabalık haklarına riayet etmemekten de sakının. Allah'tan korkun. Neden? İnna Allaha kâne aleykum rakiba. Hiç şüphesiz ki Allah üstünüzde bir murakıptır, gözetleyicidir yani. Cenab-ı Allah kendisine karşı olan saygımızı hakkıyla yerine getiriyor muyuz? Emirlerine bağlı kalıyor muyuz? Yasaklarından kaçınıyor muyuz? Ve bu arada akrabalık bağlarını koruyor muyuz? Ya da koparıyor muyuz? Bunları görüyor. Bir gözetleyici, bir denetleyicidir. Değerli kardeşlerim, akrabalık bağlarını gözetmek gerekir, korumak gerekir. Böylece toplumun çekirdeği sağlam olursa o toplumda, ailelerden oluşan toplumda sağlam olur. Sevgili Peygamberimiz de bu cihetten akrabalık bağlarına dikkat çekiyor.
Akrabasının yaptığı iyiliğe aynıyla karşılık veren, onları koruyup gözetmiş sayılmaz. Çünkü iyiliğe iyilikle karşılık veriyor. Gayet normal bir şey. Akrabayı koruyup gözeten kişi kendisiyle alakayı kesseler bile iyilik etmeye devam eden insandır yani. O yüzden Peygamberimiz sana gelmeyene gitme, sana vermeyene vermen iyiliktir buyuruyor. Değerli kardeşlerim, akrabalarımızı kendimiz seçemiyoruz diyoruz. Eğer toplumda gerek aile, gerekse toplum eğitim, milli eğitim okullar hakkıyla dini öğrenememiş, hazmedememiş ve yaşamamış olurlarsa, fikirler farklı, davranışlar farklı, ahlak ve karakterler farklı olursa, akrabalar arasında uyum da haliyle farklı oluyor. Yani bir bakıyorsunuz, akrabalardan bir tanesi dindar, Allah'a bağlı, yasaklarından kaçınan, Allah'tan korkan, ahlakını İslam ahlakı üzere yaşamaya çalışan birisidir. Ama öbürüsü Cenab-ı Allah'ı hiç düşünmez, seküler laik bir hayat yaşar, Allah emretmiş, nehyetmiş umurunda değildir. Gayri İslami bir hayat yaşar ve ahlaksız bir hayat yaşar. Keyfine göre, zevkine göre, hırsına göre, şehvetine göre nasıl geliyorsa öyle yaşar. Menfaatlarının peşinde koşar. Şimdi burada bir sorumlu insan var, bir de sorumsuz insan var baktığımız zaman. Allahu Teala sabır göstererek o tür sorumsuz olan ilişkilerde sorumsuzluk gösteren insanlara karşı davranışlarımızda bir güzellik istiyor. Yani onları ziyaret etme, onları iyilik adına etkileme, onları içinde bulunduğu yanlıştan çekip kurtarabilme, dinliyorlarsa nasihat etme, dinlemiyorlarsa fiili örnek olma şeklinde bir nevi akrabalıkla o insanlara yardımcı olmamızı istiyor. Çünkü bunlarla alakayı kopardığımız zaman yapılacak bir şey kalmamıştır zaten, akrabalık da biter. Bitiyor da. O yüzden menfaatperest insanlar araya girdikleri zaman ne Allah'ı tanıyorlar, ne peygamberi tanıyorlar, ne dini tanıyorlar, ne şeriatı tanıyorlar. Haliyle ilişkileri sürdürmekte zor oluyor. Burada elbette ki Allah her şeyi görüyor, değerlendirecektir. İyilik yapan insanla iyilik yapmayan insanları, kötülük yapan insanları.
Değerli kardeşlerim, bazen isteseniz de elinizden bir şey gelmiyor. Yardım etmek istiyorsunuz, doğruyu göstermek istiyorsunuz, öğretmek istiyorsunuz. Ama sizin istediğinizle adamın menfaati ters düşüyorsa, zevki, keyfi, şehveti ters düşüyorsa o adam sizi dinlemiyor. Ne yaparsınız? Elinizden ne gelir? Yapacak bir şey yok. Sadece barışı korumaya çalışırsınız. Tamamen alakayı da kesme, yani küsüp gitme yerine ilişkileri bir seviye aşağıya düşürme, ama düşman olmama, ama küsmeme, ama tamamen ipleri koparmama. Bazen öyle olur ki selamun aleyküm, aleyküm selam seviyesinde kalır. Şimdi bu konuda hakikaten davranış zorluğu çekiyoruz. İlk defa duyduğumda çok garibime gitmişti yani şu sözü. Akrabanın akrabaya kimse bilmez nettiğin, akrabanın akrabaya akrep etmez ettiğin diyor. <laughs> Akrep gibi sokar mı? Sokar yani. Üzer mi? Üzer yani. Ne yapabilirsiniz? Şimdi izzet ile zillet arasında bir duruş var. Yani izzetli olmak güzeldir, vakur olmak güzeldir. Böyle seni aşağılayan, seni reddeden, sana hakaret eden insana da çok aşağıdan almak ve onun her hareketini kabul etmek de Müslümanın izzetine ters düşer yani. Bunu korumaya çalışırken bağları koparmamaya da çalışmak. Doğrusu ince bir iş, sanat bir iş yani. Bunlar bizi bu tür zorluklar, bu tür engeller Allah'a giden sırat-ı müstakimde, hidayet yolumuzda bizi engellememeli, yolumuza devam etmeliyiz. Sonuçta ölüm var, ahiret var. Allah yar ve yardımcımız olsun. Bu konuda bizi başarılı kılsın diye dua edelim. Hoşça kalın ve selam.